Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört. Ya ne bileyim. Kardeşim biraz sesini ayır. Bugün arkadaşlar galiba boss olacak.
Futbol dört. Red Ball dört artık.
Evet. Devam ediyoruz. Geçen de bildiğiniz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar geçen de bildiğiniz gibi onuncu seviyede kaldık. dokuzuncu seviyeye kaldık ve bugün ona geçiyoruz. Aa, bu, bunu kim seçmiş ya? Galiba kendim aldım. Ay ay. Öldük çok mükmekmel yani. Ay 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 ay. Aldım. İşte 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 hop çıkartmak yok. Ay ay sen sen sen. Ay düştüm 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 düştüm. Hayır düşme düşme düşme. Düşme düşme. Abi ilk baştan neden böyle atıyor abi yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada Ejder geliyor. Çok mutlu oluyor. Yeni bir katılıyor. Belki belki annesi olabilir diyorsunuz ama annesi değil. Onu yapın. Belki şey. Gel buraya kardeşim.
Ne diyorsun abi ya, duymadım.
Sen ne diyeyim? Her neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar mı söylüyorsun?
Evet. Hadi hadi hadi.
Mutlu mutlu telefonla oyun oynuyorsun. Hadi bırak yemek videosu çekelim. Şu oyunun bitsin, ondan sonra hemen yemek videosu çekelim.
Güzel.
Bu kadar mutlu ne oyun oynuyorsun? Bu aslında bir uygulama, ismi Top Top. Burada hem oyunlar oynayabilir hem de mesajlaşabiliyorum. Aa, ben de bakabilir miyim?
Kapıyı kapat.
Önce güzelce Top Top'a giriş yapıyoruz.
Kapat.
Tam tamına beş tane oyun var. Ben en çok Uno'yu seviyorum. Güzelce Uno'ya basıyorum. Uno savaşlarına direkt basıyorum. Burada rakipler şans eseri seçiliyor. Uno çok eğlenceli olduğu gibi aynı zamanda aşırı kolay bir
Yani arkadaşlar. İzliyor musunuz? Ya pardon ya. Biz Azerbaycan'da konuştuk. Her gün unutuyoruz yani. Değil mi? Kardeşimiz Azerbaycan'la konuşuyoruz. Açık bırakmışım ya. Arkadaşlar biz arada Azerbaycan'la konuşuyoruz. Arada unutuyoruz falan. O yüzden de böyle Azerbaycan'da konuştuk yani.
Evet arkadaş.
Artık arkadaşlar ben susuyorum. Ha. Evet. Çok mükemmel. İşte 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 oldu. Oh. Ah be. Oh, bu ne ya? Arkadaşlar pardon, unutmuşum kapatmayı. Hay, hay. Oy, abi nasıl yaptım ya? Hop. Oy. Hop. On yirmi seviye. İşte. Ama düşme. Düşme, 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 düşme. Düşme. Tut. Aferin sana. Sağ. Hmm. Oy. Ay. Erken yaptım. Evet. Çok hızlı. Ay ay ay. Erken erken erken. Abi erken erken. Abi bu ne? Şu an tekrardan doydum ya. Doydum. Abi senin ben şimdi yapacağım ha bir daha tut. Tut tut. Abi tut. Ya. Teşekkür ederim kardeşim. Uy. Ne? Ne söylüyorsun abi sen şu anda? Oo, yaptık. Sıfır. Bu ne ya? Hop. Hop. Uy uy. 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 Ya bu kim? Ha ha ha. Şeyde. <laughs> Oy, düşecektim abi. Arkadaşlar bu, bu altı dakika falan olacak. Ya yedi dakika, sekiz dakika, dokuz dakika. on beşinci seviyede bitecek. Şey, bana bir tane daha bekle. Dur bir dakika. Şimdi bakın arkadaşlar. Hop. Ah be, olmadı. Sen zıplasam. Arkadaşlar. Olmadı be. Ne yapacağız şimdi? Dur bir dakika. Dı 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 dı. Abi tek adamla geçtik şimdi. Mükemmel. <laughs> İşten gördü ben ama göremedim. Sakızı. Ha. Ha. Mükemmel gittim ya. Arkam gelecek galiba. Ha pardon pardon arkadaşlar. Lan de gitme. Gitme. Elim dokundu. Elime elime geldi. Bir şey yapayım. Çok mükemmel. Benim iyi tamam arkadaşlar, durun tamam. Evet arkadaşlar. Ha burada bir şey varmış. Kıl yüzük. Allah. Bu arkadaşlar bu arada bunu kim getirmiş bilmiyorum. Ha, dün size dün birine ver dün birine vermek istemiştim bu topu ama nasıl kendime vermişim. Artık bilmiyorum daha. Dünden dünden yapmışım ya. Oha, bu ne ya? Dengede dur. Şey yazıyor ya. Ne yazıyor lan? B O S S. Bir S boş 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 geliyor. Boş. Lan ne gidiyorum ya?
Tabii şey hemen yarım. Patlat. Hay oy. Ay abi bilmiyorum ya nasıl oynayacağım. Hop. Heh böyle. Ezberledim artık. İnşallah canlayan falan gitmez. Ne oluyor? Ne oldu? Ya kapadım. Sanırım kafama düşecek. Hop. Uy, no. Şekil gördünüz mü arkadaşlar? Oh, oh. Bunlar o bir kek, bunlar yumurta. Biraz kuyruğa benziyor. Şimdi hop. Hop biraz zor kardeşim. Sen yorman gerekiyor. Patlat. Bakayım. Patlat. Bitti. E ne oldu? Ne patladı? Değil mi?
Hasan. Salam dostlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi oynuyoruz. Evet, oynuyoruz.
Evet arkadaşlar bu benim ablam bu arada. Biraz Azerbaycanca konuşuyor da. Neyse. Bunu bitirdiğimize göre bir tane de, bir tane de bundan oynayalım. Bakalım nasılmış bak. Evet arkadaşlar ablam yine şey Azerbaycanca konuştu. Bu arada bu ikinci ablam. Evet koş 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 koş. Evet bitti mi? Bitti. Ve video duydu şu an. Duy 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 duy. Duy abi. Duy duy. Arkadaşlar bugün bu kadar. Boss'ta tamamladığımıza göre artık bu kadar. Bunun plakatımı unutmayın. Bugün Azerbaycan'da konuştuk ya. Yandan. O yüzden de videoyu sevdiğimize videoyu sevdiyseniz bu arada bu Azerbaycan konuşmalarınızı konuşmayı belki öğrenmek istiyorsanız Azerbaycan Azerbaycan videolarına giyin ve bakın. Yazın ki Azerbaycan videoları. Sonra oraya giyin. İşte bakın yani. Azerbaycan'ı öğrenmek de yazabilirsiniz. Her neyse. Evet. Bugün videomuz bu kadardı. Tekrardan söylüyorum. Boss'ta tamamladık ve orman derinliklerine giydik. Ve görüşürüz. Bay bay.